Özdilek ailesinin değerli bireyleri ve saygıdeğer misafirlerimiz. Özdilek Holding on altıncı Geleneksel Sünnet Şöleni'ne hepiniz hoş geldiniz. Gelenekselleşen bu etkinliğimizi bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana gerçekleştiriyoruz. Süregelen zaman içerisinde gerçekleşen on altı etkinlikle tam iki bin doksan dokuz çocuğumuz erkekliğe adım attılar. Yalnız bu yılsa iki yüz seksen aslanımız erkekliğe adım atmış bulunuyor. Hepsini tebrik ediyor, gözlerinden öpüyorum. Bu dini sorumluluğu yerine getirmekte çalışanlarımızın yanında olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Allah çocuklarımıza iyi birer gelecek lütfetsin. Sağlıkla, sıhhatle diğer mürüvvetlerini de görmeyi nasip etsin. Onların mutluluğu dünyanın mutluluğu demektir. Onların mutlu olması dünyanın mutlu bir yer olması demektir. Hepinize iyi eğlenceler diler, sevgi ve saygılarımı sunarım.